Birinci soruda pay çarpanlarına ayrılmamış. O halde hemen çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. X eksi altı ve x artı iki olarak çarpanlarına ayrılır. Aşağı taraf zaten direkt tek parantezde x eksi üç şeklinde yazabiliriz. Küçüktür sıfır. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, sayı doğrusunu çiziyoruz arkadaşlar ve kökleri yerleştiriyoruz. Şimdi küçüktür sıfır dediği için hem yukarısının kökleri hem de aşağının kökleri dahil olmayacak. Yukarısı sıfıra eşitlediği için aşağısı da tanımsız yaptığı için dahil olmayacak. Hemen kökleri yerleştirelim. Eksi iki, üç ve altı değil mi? yedi verseydik mesela, şuraya yedi verseydik hepsi pozitif olacağından dolayı pozitifle başlayacaktık. Sonra her kökte işaret değiştirecektik. Küçük olduğu durumları soruyor. En küçük doğal sayı değerini soruyor. Şimdi şu taraf zaten doğal sayı değil. üçten sonra doğal sayı değerlerini alabiliriz ve üç dahil olmadığı için şurada bir dört olacaktır arkadaşlar. Doğal sayı olarak negatif ve beş de olacaktır. Bakın altı yok. dört ve beş zaten sadece doğal sayı değerlerimiz. En küçük olarak da dört yani Ceyhan olacak arkadaşlar. İkinci soruda üst kısım x kare eksi x artı bir deltasını inceleyelim arkadaşlar. Delta eşittir b kare yani eksi birin karesi bir eksi dört A C yani eksi dört. Dikkat ederseniz sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse ve a yani baş katsayısı sıfırdan büyükse o halde daima pozitif olacak. Eğer küçük olsaydı da daima negatif olacaktı. Daima pozitif olduğu için ihmal ediyoruz. Biz yalnızca x eksi ikiyi inceliyoruz. Sayı doğrusuna tek kökümüzü yerleştireceğiz. Bir tane kökümüz var, o da iki arkadaşlar. ikiden büyük değer verdiğimizde pozitif, küçük değer verdiğimizde negatif olacak. Aynı zamanda paydanın kökü olduğu için burası dahil olmayacak. Tanımsız olacak arkadaşlar. Ee, biz neye bakacağız? Büyük eşittir sıfır. Sıfıra eşit olduğu hiçbir değer yok. Yalnızca büyük olduğu değerler var. Bu aralık ise iki ve sonsuz açık aralığı olacaktır. Doğru cevap Ceyhan. Üçüncü soruda arkadaşlar fx'in sıfırdan büyük olması şartını sağlayan en küçük üç pozitif tam sayı diyor. Şimdi en küçük dediği için en küçük pozitif tam sayıdan başlayalım. bir. bir dikkat ederseniz e, x eksenin üstünde kaldığı için bir de yani e, pozitif değer alacaktır fx. Artı diyorum. ikiyi deniyorum. iki de aynı şekilde pozitif değer alacak. Ama üçe baktığımda üç x eksenine teğet geçtiği için sıfıra eşit olacak. üç değerini verdiğimizde o halde üçten sonra dört değerini verebiliriz. dört de yukarıda kaldığı için bir, iki ve dördü topladığımızda cevap yedi olacak arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan. Dördüncü soruda üç tane parantezimiz var arkadaşlar. Ama dikkat ederseniz x eksi birin karesi kare olduğu için her zaman pozitif olacak. O halde onu oradan eleyelim. Elemeden önce kökünü inceleyelim. X eşittir bir sağlıyor mu? Kökü x eşittir bir. X eşittir bir verdiğimizde sıfıra eşit oluyor ve değeri sağlamadığı için x eşit değildir bir şeklinde bu ifadeyi cebime atıyorum. Cebime koydum. Sonra sayı doğrusunda diğer iki kökü inceleyeceğim arkadaşlar.
İki kökü yerleştirelim. En soldaki parantezden eksi iki, en sağdaki parantezden de üç kökleri gelecek. üçten büyük bir ifade verdiğimizde dikkat ederseniz biri pozitif, diğeri negatif değer alacak. Yani çarpımları negatif olacak. Sonra pozitif, sonra negatif değerler alacak. Bizden istenilen büyüktür sıfır olduğu durumlar. Yani eksi iki ile üç arasındaki e, sayılar. Yani açı, açık aralığı şu şekilde yazabiliriz. Eksi iki virgül üç. Bakın eksi iki ve üç dahil olmayacak çünkü sıfıra eşit yapıyor. Peki tam sayı değerlerin toplamı diyor. Dikkat ederseniz eksi iki ile üç arasında bir var. Biz x'in bire eşit olmadığını söyledik. O halde çözüm kümesinden çıkarmalıyız. biri çıkarıyoruz şu şekilde. Sonra tam sayı değerlerini toplayalım. Eksi iki dahil olmayacak. Yani eksi bir var. Artı sıfır var. sıfır eklemeye gerek yok. bir var diyecektim. bir yok. Artı iki var. üç de olmadığı için eksi bir ile ikiyi topladığımızda doğru cevap bir. Yani Bursa arkadaşlar. Beşinci soruda sağ tarafı sıfırlamak için o x'i sola atıyoruz arkadaşlar. X kare artı iki x küçüktür sıfır oluyor. Sonra çarpanlarını ayırıyoruz. X ortak olduğu için x parantezini aldım. Burada x tane, burada da artı iki tane x var. X artı iki küçüktür sıfır dedim. İki tane kökümüz var arkadaşlar. Bunu sayı doğrusuna yerleştirirsek birisi eksi iki şuradan gelen, birisi de sıfır. Sıfırdan büyük bir değer verelim. bir verelim mesela. E, iki tarafı da pozitif yaptı. Pozitif başlıyoruz. Sonra bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi e, ne demiş soruda bize? Tam sayı değerleri kaçtır diyor. Eşitsizliğini sağlayan. Şimdi eksi iki ile sıfır arasındaki tam sayılar olacak. Yalnızca eksi bir var. Yani doğru cevap eksi bir arkadaşlar. Zaten tam sayı değeri kaçtır demiş. Sadece bir tam sayı bunu sağlayacak. O tam sayı da eksi iki ile sıfır arasındaki eksi bir arkadaşlar. Eksi iki ile sıfır neden almadık? Çünkü küçüktür demiş. Açık bir aralıkla yazacağız. Ve eksi bir doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Altıncı soruda sol taraftaki çarpma işlemini yaparsak eksi x kare artı x artı on ikiyi elde ederiz. Büyüktür x artı sekiz diyor sağ, sağ tarafta. Bunları sola atarsam eksi x kare artı dört büyüktür sıfırı elde ederim. İki tane kökümüz var. Hiç çarpanları ayırmaya gerek yok. Belli zaten. Burada bir kare farkı var. Eksi iki ve iki bu ifadeyi sağlayacaktır. Şimdi baş katsayısı negatif olduğu için arkadaşlar iki tane kök arası pozitif değer alacak. Diğer taraflar negatif değer alacak. Ya da üç verip deneyebilirsiniz. Ne oldu? Şimdi pozitif değerleri istiyor. Yani eksi iki ile iki arası bizim pozitif değerleri aldığımız aralık olacak. Eksi iki ile iki tabii ki açık bir aralık. Ne diyor? En büyük tam sayı ile en küçük doğal sayının toplamı. Şimdi en büyük tam sayı bir. En büyük tam sayı bir. Artı en küçük doğal sayı ne arkadaşlar? sıfır. En küçük alabileceği sıfır varsa zaten en küçük doğal sayımız sıfır ve bu aralıkta olduğu için bir artı sıfır diyorum. Doğru cevap bir, yani Ceyhan. Yedinci soruda x kare artı bir ifadesi zaten her zaman pozitif olacağı için onu eliyoruz arkadaşlar. Yalnızca ne kalıyor elimizde? X kare eksi iki x eksi üç. Bunu da çarpanlarına ayıralım.
X eksi üç çarpı x artı bir şeklinde ayırırız. Bölü diyorum, aşağıda da x küp eksi bir var. X küp eksi bir olduğu gibi bırakabilirsiniz. Zaten tek bir tane kök gelecek. Hiç çarpanlara ayırmanıza gerek yok. Büyüktür sıfır. Şimdi sayı doğrusunu çizelim ve kökleri inceleyelim. bir, iki, üç. Şimdi büyüktür dediği için üç tane kökü de dahil etmeyeceğim. Bir tanesi tanımsız, diğerleri de sıfır yapıyor. Hemen bakalım köklerimize. Eksi bir, şuradan bir, buradan ise üç. dört verseydik pozitif, pozitif, pozitif yapacaktı. O halde bu şekilde yerleştirebiliriz. Büyüktür sıfırı istiyor. Yani eksi bir ile bir arası ve üç ile sonsuz arası. Peki ne demiş? En küçük üç tam sayının toplamı kaçtır? Şimdi en küçük burada sıfır var. Eksi bir ile bir alamayacağım için sıfır. Artı diyorum. üçten büyük olanları alabilirim. dört alacağım ve beş alacağım en küçük. Bunları toplarsam doğru cevap dokuz, yani Edirne arkadaşlar. sekizinci soruda eşitsizliğin daima sağlandığı söylüyor. Bunun gerçekleşmesi için delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Hemen delta'ya bakalım. Kaç tane x var? iki a eksi iki tane x var. ikiyi dağıtırsak bunun karesini alıyoruz. dört a kare eksi sekiz a artı dört. Sonra eksi dört ile A C'yi çarparsak da eksi sekiz a eksi dört elde ederiz. Yani dört a kare eksi on altı a dört ile dört birbirini götürdü. Sıfırdan küçük olmalı. Hemen burayı dört a parantezine alırsak. Ortak dört a var. Burada a tane dört a var. Burada da eksi dört tane dört a var arkadaşlar. Küçüktür sıfır diyorum. Şimdi iki tane kökümüz var. Hemen şurada sayı doğrusunu çizelim. Bir tanesi sıfır, diğeri de dört. sıfır ve dört. Baş katsayı sıfırdan büyük olduğu için kökler arası negatif, diğer yerler pozitif alacak. Biz negatif olan kısma bakmak istiyoruz. Yani sıfır ile dört arası. Doğru cevap Ceyhan arkadaşlar. Açık bir aralık olacak. Dokuzuncu soruda arkadaşlar x kare artı x artı yedi var. Deltasını incelerseniz delta eşittir b kare yani bir, eksi dört A C yani eksi yirmi sekiz geliyor. Küçüktür sıfır. O halde her zaman pozitif olacak. Çünkü a baş katsayısı sıfırdan büyük. O halde daima pozitif. Şimdi o halde eliyoruz arkadaşlar. Daima pozitif olanlara hiç bakmıyoruz. üç üzeri x artı bir var. Üstel fonksiyonlar da her zaman pozitif. O halde üç üzeri x artı bire de elveda diyoruz. Ne kaldı geriye? X küp kaldı. X küp tek kuvvet olduğu için küpü ihmal edebilirsiniz. Yani sadece x var aslında. Sadece x var. X'in sayı doğrusuna yerleştirilmesiyle biz işaretlerimizi elde ederiz. Peki x'in kökü ne arkadaşlar? sıfır direkt. sıfır verdiğimizde sıfır yaptığı için. Peki sıfır bize tanımlı bir ifade mi verecek? Hayır, tanımsız yapacak. Çünkü paydanın kökü. O halde sıfır eşit olmamak üzere sıfırdan büyük verseydik pozitif, küçük verseydik negatif yapacaktı. Küçük eşittir sıfır olduğu e, halleri soruyor. Eksi sonsuzla sıfır arası arkadaşlar. Sıfıra hiçbir zaman eşit olmayacak zaten. Negatif olduğu değerler eksi, negatif, e, eksi sonsuzla sıfır arası, yani Edirne.
onuncu soruda x eksi bir üzeri bin dokuz yüz otuz sekiz var. Arkadaşlar çift kuvvet olduğu için her zaman pozitif olacak. O halde onu elemek istiyorum. Sadece kökünü incelemem gerekiyor. Her zaman pozitif olan ifadeleri eleyebiliyoruz. Köküne baktığımızda x eşittir bir. bir verdiğimizde sıfıra eşitliyor. O halde tik atıyorum. Payın kökü olduğu için ve küçük eşittir sıfır dediği için sağlıyor. Çözüm kümesine dahil edeceğim. Sonra ikinci ifadeye bakıyorum. X kare artı x artı bir. Deltasını inceliyorum. Delta eşittir bir eksi dörtten sıfırdan küçük oluyor. O halde her zaman pozitif olacak. Aynı zamanda a sıfırdan büyük olduğu için her zaman pozitif. İkinci parantezde eliyorum. Geriye x artı iki üzeri bin sekiz yüz seksen bir kalıyor. bin sekiz yüz seksen bir tek bir sayı olduğu için e, işareti değiştirmeyecek. O halde tek kökler, e, tek kuvvetlerden kurtulabilirsiniz. Silebilirsiniz. X artı iki kalacak. Yalnızca sayı doğrusu üzerine tek köküm olan eksi ikiyi yerleştiriyorum. Aynı zamanda paydanın kökü olduğu için tanımsızlık ifadesini de koyuyorum. Çözüm kümesine dahil olmayacak. Sağ tarafı pozitif, sol tarafı negatif olacak. Bize istenilen küçük eşittir sıfır olduğu durumlar. Negatif olduğu durumlar eksi sonsuzdan eksi ikiye kadar. Sıfıra eşit olduğu bu sayı doğrusu üzerinde durum yok. Direkt eksi sonsuzdan eksi ikiye diyor muyum? Hayır. İncelediğim köklere bakıyorum. X eşittir biri dahil demiştik. O halde birleşim. Tek bir tane sayımız bir var. biri de dahil edersek doğru cevap Denizli arkadaşlar. Bu şekilde bir cevap elde ederiz. on birinci soruya bakalım. Tek tek gidelim arkadaşlar. Mutlak değer içerisinde x eksi iki var. Her zaman pozitif olduğu için sadece kökünü inceleyeceğim. Sonra iptal edeceğim. X eşittir iki kökü. Peki iki verdiğimizde sağlıyor mu? Tik mi atacağım, çarpı mı atacağım? iki verdiğimizde sıfıra eşit oluyor ve sıfırı biz çözüm kümesine dahil ediyoruz. O halde x eşittir iki sağlar. Sonra beş üzeri iki x artı dörde bakıyorum. Her zaman pozitif olacak. Üstel bir fonksiyon var. O halde eliyorum arkadaşlar. Her zaman pozitifse hiç bir etkisi olmayacak. Sonra x kare eksi x artı üçe bakıyorum. Deltasını incelersem delta eşittir eksi birin karesinden bir eksi dört A C'den on iki sıfırdan küçük. O halde her zaman pozitif olacak. Orayı da eliyorum. X eksi bir üzeri yüz var. X eksi bir üzeri yüz. Şimdi çift kuvvet olduğu için her zaman pozitif olacak. O halde sadece kökünü inceleyeceğim. X eşittir eksi bir, pardon x eşittir bir. Bizim çözüm kümemize dahil olmayacak. Neden? Çünkü paydanın kökü arkadaşlar. Paydanın kökü olduğu için çarpı atıyorum. Şöyle. Şimdi dikkat ederseniz hepsi her zaman pozitif. Bizden istenilen küçük eşittir sıfır olduğu durumlar. Hepsi pozitif olduğu için asla sıfırdan büyük olmayacaktır. Yalnızca sıfıra eşit olabilir. Sıfıra eşit olduğu durum bakın yalnızca iki. Burayı da zaten almamıştık. O halde çözüm kümemiz yalnızca iki sayısı olacaktır. Doğru cevap Denizli arkadaşlar.
on ikinci soruda sağdaki ifadeyi sola alırsak arkadaşlar x artı üç bölü x eksi iki var. Eksi x bölü x artı biri elde edeceğiz. Bu ifade ne olacak? Küçük eşittir sıfır. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen büyük bir çizgi çiziyoruz. Paydayı eşitleyeceğim. Yani x eksi iki ile x artı biri çarparak paydayı eşitleyeceğim. Küçük eşittir sıfır diyeceğim. Peki payda ne olacak? X artı üç ile şurayı çarparsam x kare artı dört x artı üç. Eksi x ile burayı çarparsak eksi x kare artı iki x elde ederiz. Dikkat ederseniz eksi x kare ile x kare birbirini götürecek. dört x ile iki x'i toplarsak altı x artı üç olacak. Yani hemen köklerimize bakalım. Yukarıda altı x artı üç olduğu için eksi bir bölü iki bizim kökümüz olacak. altı x artı üçün kökü eksi bir bölü iki olacak. Hemen sayı doğrusu üzerinden kökleri yerleştirelim. bir, iki, üç tane kökümüz var. Eksi bir bölü iki buradan, eksi bir buradan. O halde eksi bir daha önce gelecek. Eksi bir bölü iki buradan da iki geliyor arkadaşlar. Şimdi ikiden büyük bir ifade verseydik, üç verseydik pozitif, pozitif, yukarıyı da pozitif yapacaktı. Pozitifle başlayıp negatif, pozitif, negatifte gidecektik. Bir de köklere bakalım. iki paydanın kökü o halde tanımsız. Eksi bir paydanın kökü tanımsız. Payın kökü eksi bir bölü iki tanımlı yapacak. O halde eksi bir bölü ikiyi çözüm kümesine dahil edeceğiz. Hemen negatif olduğu durumlara bakalım. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar açık bir aralık birleşim. Eksi bir bölü ikiden nereye kadar? ikiye kadar arkadaşlar. Burası da açık bir aralık. Yani doğru cevap Denizli olacak arkadaşlar. on üçüncü soruda dış açısı alfa olan bir düzgün çokgenin en kenar sayısı olmak üzere n eşittir üç yüz altmış bölü alfa formülüyle bulunur demiş. Ne oluyor arkadaşlar? Şimdi üçgense, yani üç kenarı varsa x küp diyoruz. Dörtgense dört kenarı varsa x üzeri dört diyoruz. Beşgense de x üzeri beş diyoruz. Soruda bize ne diyor? Yukarıdaki modellemeye göre dış açısı on sekiz olan. Şimdi dış açısı on sekiz ise üç yüz altmış bölü on sekizden eşittir yirmi gelecek. Yani x üzeri yirmiye bakacağız arkadaşlar biz. Sonra ne diyor? Dış açısı yirmi olan bir çokgenin üç yüz altmış bölü yirmi diyorum. Bakın şunlar birbirine götürecek, otuz altı bölü ikiden on sekiz gelir. Yani modellemeye göre x üzeri on sekizi elde ederiz. Diyor ki modelleme sonucunun otuz altı katından büyük ise x üzeri yirmi, x üzeri on sekizin büyüktür otuz altı katından, yani otuz altı x üzeri on sekiz. Büyük ise diyor, x'in değer aralığı hangisi için kesinlikle sağlanır? Şimdi bakalım arkadaşlar, x üzeri yirmi, otuz altı, x üzeri on sekiz var. Şimdi kurtulmak için burada e, şu yüksek ifadelerden hepsini x üzeri on sekize bölebiliriz. X üzeri on sekiz çift kuvvet pozitif olacaktır. O halde iki tarafı da x üzeri on sekize bölersek yirmi eksi on sekizden burada da iki olacak arkadaşlar. Yalnızca X kare büyüktür otuz altı. Şimdi otuz altıyı da karşı tarafa çekersem x kare eksi otuz altı büyüktür sıfır. Şimdi hemen sayı doğrusunda köklerimi yerleştiriyorum. Eksi altı ve altı köklerim var. Ee, burada kökler arası negatif, diğer yerlerde pozitif değerler alacak. Biz pozitif olan değerlerini istiyoruz. Yani aslında reel sayıların hepsi olacak ama eksi altı ile altı arası hariç. Zaten cevaplarda da bu verilmiş. Reel sayılar eksi, eksi altı ile altı arasındaki kapalı aralık. Neden? Çünkü eksi altı ve altı da dahil olmayacak. Neden? Çünkü sıfıra eşit olacak arkadaşlar. Sıfıra eşit olduğu durumları istemiyoruz. Sadece büyük olduğu durumlar. Eksi sonsuzdan eksi altıya, altıdan sonsuza ya da bu şekilde de gösterebiliriz. Reel sayılar eksi, e, eksi altı ile altı arasındaki kapalı aralık. Doğru cevap Bursa olacaktır. Evet. Son sorumuzda her pakette x tane A dört kağıdının bulunduğu x adet paketin. Şimdi x tane kağıt var ve x adet paket. O halde x ile x'i çarparsak x kare tane A dört kağıdımız var. Her birinin içinden birer adet kağıt çıkarılınca, şimdi x tane paketiniz var. Birer birer çıkarırsanız eksi x tane çıkarırsınız arkadaşlar. Eksi x diyoruz o halde. Kalan toplam kağıt sayısı doksandan az olduğuna göre doksandan azsa küçüktür doksan diyorum. doksanı bu tarafa atarsak x kare eksi x eksi doksan küçüktür sıfırı elde ederiz. Ne diyor? Başlangıçtaki toplam kağıt sayısının alabileceği farklı üç değerin toplamı en çok kaçtır? Şimdi bakalım, önce şuraya bir çarpanlarını ayıralım. Ardışık sayılar olmalı. Böylece eksi x'e ulaşabiliriz. Ee, nasıl ardışık sayıları ayırabiliriz arkadaşlar? on ve dokuzu hemen görüyorsunuz zaten. Büyük olana negatif vermeliyiz. Böylece ne olsun? Eksi x'e ulaşalım. Hemen çarpanlarını ayıralım. X eksi on, x artı dokuz. Küçüktür sıfır. Şimdi baş katsayısı sıfırdan büyük. O halde kökler arası negatif değer alacaktır. Yani eksi dokuz ve on arası. Eksi dokuz ve on arası negatif değerler alacak. Şimdi biz neyi bulduk arkadaşlar? Ee, bizim çözüm kümesini bulduk. Ama eksi dokuz olabilir mi x? Şimdi sizin x adet paketiniz var. Eksi paketiniz olabilir mi? O halde buradan negatif olan değerleri elersem sıfır paketiniz olabilir. ona kadar paketiniz olabilir. Ee, bunları çıkardığımda geriye on var ama on dahil olmayacağı için en büyük sayıları alacağım ve karesini alacağım. Çünkü başlangıçtaki kağıt sayımız x kareydi. onun karesini alamayacağım için dokuzun karesini alıyorum. E, tam sayı olmalı aynı zamanda. Sonra sekizin karesi, sonra yedinin karesi. Eşittir buradan seksen bir artı altmış dört artı kırk dokuzdan doğru cevap yüz doksan dört gelecektir arkadaşlar.
Ama eğer eksi dokuz da dahil olsaydı, mesela böyle bir aralığın x karelerini topladığımızda en çok alabileceğimiz değer sayısı ne olurdu? Burada dokuz alabilirim. Buradan eksi sekiz alabilirim. Buradan sekiz alabilirim. Yani yedi olmayacaktı burada. dokuzun karesi artı sekizin karesi artı eksi sekizin karesi olacaktı. Ama negatif bir değer olamayacak arkadaşlar. X paketiniz var. X tane A dört kağıdı var. Negatif A dört kağıdı olabilir mi? Bu sebepten dolayı doğru cevap yüz doksan dört arkadaşlar. Adana.